Bu kadar çok atalardan bahsetmişken, davet edildiğim canlı yayında bu kadar çok aile dizimi, atalar, anneler, bir şifa çalışması yapmak geldi içimden. Yüklerimizden arınarak yataklarımıza gidelim diye bu çalışmayı da buraya bütüne katkı olması için armağan olarak koyuyorum. Yayınıma katılacak olanlara bir Hoponopono ile atalardan gelen yüklerden arınma çalışması armağan edeyim. Hazır mısınız? Benimle birlikte tekrar edebilirsiniz ya da evet evet diyebilirsiniz. Uykuya gitmeden önce iyi hissettirecek bu çalışma size. Normalde bunlar ücretli çalışmalar. Bizim profesyonellerin çalışmalarının içine kattığı, danışanlarına uyguladığı ve işte Zoom programlarımızda vesaire koyduğumuz bir çalışma. Hadi öyleyse. Var mısınız? %100 tam ve bütün olarak zihinsel, bedensel, ruhsal olarak şimdi anda burada mısınız? Bu çalışmayı almayı, içselleştirmeyi kabul ediyor musunuz? Ve almış olduğunuz bu akşamki bu armağanın hayatınıza akmasına, işlemesine izinli ve gönüllü müsünüz? Bu çalışmanın yaşamlarınızda birbirinden güzel açılımlar yapmasına niyetli misiniz? Evet, bu çalışmanın mucizeleri ve armağanları alan hızında hayatlarınızda açığa çıksın niyet ediyorum. Evet, kabul ediyorsunuz. Kedi kapıyı açmaya çalışıyor. Tatlım, daha 40 fırın ekmek yemen lazım o kapıyı açman için. Yapma, uğraşma boşuna. Evet, hadi öyleyse başlayalım. Hoponopono ile atalardan gelen yüklerden arınma. Söylediklerimi hissedin, alıp kabul ettim deyin, evet deyin, diyebildiğiniz kadar tekrar edin. Allah aşkına şunun kapıda yaptıklarını görmenizi istiyorum. Bir daha yap çocuğum, bir daha uzan oraya. Bak, kapıya uzanacak şimdi. Ne oldu şans? Şans.
O kapıyı açıp nereye gideceğini zannediyorsun? Yoshi'nin ağzına mı düşmek istiyorsun? Ha? Hadi gel buraya. Bak şimdi inadına kapıyı gösterdim ya, kapının altında duruyor. Şurada. Demin atlamış, kola uzanıp açmaya çalışıyordu. Neyse. Ben şimdi bunu çeviririm, o yeniden başlar. Peki. O da gelecek. Şansım size şans getirsin. Evet, evet, evet. Hadi başlıyorum. Aynısını tekrar edebilirsiniz. Tekrar edin. Benim hızıma yetişemezseniz hiç sorun değil. Ben niyet ediyorum. Benim bugün burada niyet alarak söylediğim her bir cümle buraya katılan, şimdi anda burada olan ve bu yayını sonradan seyredecek olan herkesin hayatına şifa olarak aksın atalarına ve kendisine. Sevgili atalarım, siz olmasaydınız ben de olmazdım. Bunun için size gerçekten minnettarım. Ben de sizin genlerinizin parçalarını taşıyorum. Ancak sizler ve ben ayrı bireyleriz. Ayrı ruhsal varlıklarız. Sevgili atalarım, sizler artık devrinizi tamamladınız. Artık bu dünyaya ait değilsiniz. Acısıyla, tatlısıyla, doğrusuyla, yanlışıyla sizler yaşamınızı dünyada tamamladınız. Ve artık bitti. Dünyada bitmemiş işleriniz kalmadı. Artık hepsi sizinle birlikte geçti ve bitti. Sevgili atalarım, sizlerden özür dilerim. Lütfen beni affedin. Sizi yok saydığım zamanlar için, yargıladığım, suçladığım zamanlar için, hor gördüğüm, reddettiğim zamanlar için, küçümsediğim zamanlar için, size kızdığım zamanlar için beni affedin. Lütfen beni gerçekten affedin. Sizi seviyorum, teşekkür ederim.
Derin bir nefes alalım burada. Bu söylediklerimi alıp kabul edin, bir hazmedin. Hazmedin, hazmedin. İyicene alıp kabul edin. Ne söylediğimin bilincinde ve farkındayım. Ne duyduğumun farkındayım. Bütün bu söylediklerimin hayatıma nasıl açılımlar yapacağı konusunda tam bir iman içindeyim, niyet içindeyim. Ve benim hayatımı açacağını ve yaşamımda bolluk, berekete kanal olacağını biliyorum bu çalışmanın. Ve ilişkilerimi şifalandıracağını biliyorum. Ve sağlığımı daha iyi bir noktaya taşıyacağını biliyorum. Ve beni olabileceğim en iyi versiyonuma getireceğini biliyorum. Beni hedeflerime, hayallerime ulaştıracağını biliyorum. Kendimi biliyorum, köklerimi olduğu gibi alıp kabul ediyorum. Derin bir nefes. Oh, evet. Üzerimdeki tüm endişeleri, kaygıları, korkuları, keşkeleri, pişmanlıkları şimdi bilincimle serbest bırakıyorum. Şifalanması için niyet ediyorum. Sevgili atalarım, sizlerden bana, çoluk çocuğuma geçmiş olabilen kıtlık bilinci, yetersizlik hissi, özgüven eksikliği, endişe, kaygı, korku, hastalık gibi tüm negatif bilinçaltı kalıpları, tüm kötü bilinçaltı düşünceleri şimdiki zamanda, geçmişte, gelecekte, tüm zamanlarda ve tüm boyutlarda Yaradan'ın ışığına yolluyorum. Burayı bir kez daha tekrar edelim, içselleştirelim. Sevgili atalarım, sizlerden bana, benim de neslime, çoluğuma, çocuğuma, torunlarıma geçmiş olabilen, geçecek olabilen kıtlık bilinci, yetersizlik hissi, özgüven eksikliği, bilinçaltı negatif kalıpları, yargıları, tüm bilinçaltı negatif kayıtları, düşünceleri şimdiki zamanda, geçmişte, gelecekte, tüm zamanlarda ve tüm boyutlarda Yaradan'ın ışığına yolluyorum.
Onları tamamen kendimden ve çoluk çocuğumun üzerinden arındırıyorum. Şimdi açılan bu şifa alanında niyet ederek, inanarak, iman ederek, hissederek, bilerek arındırıyorum ve öyle de oldu. Hisset, bunun olması hissi nasıl, ne yaratıyor sende? Bak, kalbine yönel, üst benliğine bak, iç benliğine bak, bilinçaltına bak, kayıtlarına bak, nasıl hissettiriyor sana? Evet. Özür dilerim sevgili atalarım. Lütfen beni affedin. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim. Özür dilerim. Beni affedin. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim. Özür dilerim. Beni affedin. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim. Sevgili atalarım, sizlerden bana, benim çoluk çocuğuma gelmiş olabilen tüm kötü hastalık, DNA ve RNA enerjilerimi şu anda tamamen kesiyor ve onları Yaradan'ın ışığına gönderiyorum. Hissederek ve bilerek, inanarak, yüksek bir titreşimle nefes alarak bir daha söylüyorum. Sevgili atalarım, sizlerden bana, benim çoluk çocuğuma, neslime gelmiş olabilen tüm kötü hastalık, DNA ve RNA enerjilerimi şu anda bilinç ve farkındalığımla niyet ederek tamamen ışıktan olmayan bağları kesiyor ve onları Yaradan'ın ışığına gönderiyorum şimdi. Sevgili atalarım, sizlerden bana ve benim çocuğuma gelmiş olabilen tüm kötü hastalık, DNA ve RNA enerjilerini şu anda tamamen kesiyor ve onları Yaradan'ın ışığına gönderiyorum şimdi bilincimle ve inancımla niyet ederek. Sizlerden bana ve aileme gelmiş ya da gelebilecek olan sağlıksız, hastalıklı, kötü, negatif DNA ve RNA genlerini ve sağlıksız DNA ve RNA enerjilerini şimdi bilinç ve farkındalığımla yıkıp iptal ediyorum, serbest bırakıyorum.
Onları Yaradan'ın ışığına gönderiyorum. Hastalık, kötü RNA, DNA enerjilerini ben ve çoluk çocuğumu şimdi de, geçmişte ve gelecekte, tüm zamanlarda ve tüm boyutlarda tamamen arınmasına niyet ediyorum. Hastalık ve kötü DNA ve RNA enerjilerini ben ve çocuklarımdan tüm zaman ve boyutlarda tamamen arınmasına tekrar tekrar niyet ediyorum ve öyle de oldu. Üzerinizden bütün kötü negatif enerjilerin gittiğini, ışıktan olmayan tüm bağların kesildiğini, yüklerinizi şimdi burada bıraktığınızı, size ait olmayan duygulardan, o duyguların sorumluluğundan, size ait olmayan kaderlerden özgürleştiğinizi, size ait olmayan korkulardan, endişelerden, kaygılardan serbest kaldığınızı hissedin şimdi. Öyle de oldu, oldu, oldu. Ve tüm güzel enerjilerin, Allah'ın rahmetinin, bereketinin, ilahi şifasının, ışığının, tüm o boşaltılmış negatif enerjilerin boşaltılmış tüm varlığınıza şimdi aktığını hayal edin. Gönderdiklerimizin yerine, serbest bıraktıklarımızın yerine, tüm o yargılarımızın yerine sevgi, bolluk, bereket, aşk, neşe, huzur dolsun şimdi. Öyle de oldu. Bırakın gitsinler. Ağır olan her şeyi bırakın gitsin. Bana ağır gelen ne varsa şimdi açılan bu şifa alanına bırakıyorum. Taşıyamadığım tüm yüklerimi bırakıyorum. Bana ait olmayan kaderleri bırakıyorum. O kaderlerden özgürleşmeyi seçiyorum şimdi. Yaradan'ın ışığında arınıyorum. Yaradan'ın ilahi şifasıyla arınıyorum. İyicene görselleştirin şu anda ilahi bir ışığın, Yaradan'ın nurdan ışığı altında, sanki bir şelalenin altındasınız. O oluk oluk akan, şırıl şırıl akan suyun altında nasıl yıkanıp bedeninizi arındırıyorsanız, şimdi Yaradan'ın o ışığının, sonsuz şifalandıran ışığının, nurunun, ilahi şifasının tüm varlığınızı Varlık bedeninizi, içsel ruhunuzu, üst benliğinizi, eterik bedenlerinizi, psişik bedenlerinizi, tüm 7 katman tüm bedenlerinizi, bildiğiniz bilmediğiniz tüm auranızı yıkadığını hissedin. Bunu hissedin. Şimdi Allah'ın rahmeti ve koruması altında güvendesiniz. Onun sonsuz sevgisi ve şefkati sizi sarıp sarmalıyor. Onun koşulsuz sevgisiyle iyicene sıcacık o Yaradan'ın, onun varlığının güvencesi. Yalnız değilsin. O hep seninle, şah damarında, DNA'larında, RNA'larında. Sen de Tanrı'dan Tanrı parçacığı var biliyorsun. Ayrı değiliz, birlik bilincinde. Ve bütün acılarımızdan arınarak Yaradan'ın sonsuz şifasıyla şu anda arındığımı, yıkandığımı kabul ediyorum. Öyle de oldu, oldu, oldu. Vallahi bunun üstüne fazla da bir şey söylemeyelim. Böyle kalsın bu çalışma. Bütüne katkı olsun. Sonradan dinleyecek olanlara da şifa olsun. Ben size daha fazla katkı olabilmem için alanı açıyorum. Neler mümkün? Birlikte neler mümkün? Aynur Tümen YouTube kanalına abone olursanız, videoların altına yorum yaparsanız, talep ettiğiniz videoları, istekleri yorumlar bölümüne yazarsanız, şimdi yapmış olduğum bu canlı yayının altına da bu akşam yapmış olduğumuz bu çalışmanın size ne hissettirdiğini birkaç kelimeyle, birkaç cümleyle ifade ederseniz beni son derece mutlu etmiş olursunuz ve aynı zamanda bu sayfayı desteklemiş olursunuz. Alma verme dengesini ve sizin söyleyeceğiniz en güzel tatlı sözler size de hayatlarınıza da katlanarak geri dönsün. Bu akşam bu çalışmanın bize ve dinleyecek olan herkese mucizeleri ve armağanları nelerdir? Zaman, alan bize göstersin. Yaşadığınız mucizeleri sayfamda paylaşırsanız son derece mutlu olurum. Aynur Tümen'le ilgili çalışmalara katılmak istiyorsanız dünyanın neresinde olursanız olun çalışmalarıma katılabilirsiniz. Zoom grup çalışmalarıma katılmak için sayfamdaki telefon numarasından, WhatsApp hattından yazıp bilgi alıp kayıtlar yaptırabilirsiniz gruplara ve bireysel online seanslara. Yüz yüze gruplarımın tarihleri, ilanları sayfamda incelerseniz 12 Mayıs'taki Antalya çalışmasında henüz birkaç kişilik yer var. Diğer tarihlerim doldu. Bir de 23 Mayıs Kıbrıs çalışmamda yer var henüz. Dolmadan acele edin. İlk kayıt yaptıran 10 kişiyle sınırlı çünkü. Bir günlük çalışmalar. Öyle. Sizi seviyorum. Sevgimde kalın. Haberci rüyalarınız olsun, müjdeli rüyalarınız olsun bu gece. Yarın sabah canlı yayında saat 9'da buluşmak üzere. Koçlukla ilgili çalışmalar yapıyorum. Her sabah canlı yayınlarımda güne sizi iyi hissettirmek adına, motive etmek adına, koçluk yapmak adına güzel paylaşımlarda bulunuyorum. Uygun olanları canlı yayınlarıma bekliyorum. Sevgimde kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bu arada astrolojik tarot sayfasında bu akşam yapmış olduğumuz canlı yayının kaydı var. Kaçıranlar, haberi olmayanlar sohbetimizi orada yeniden izleyebilir, takip edebilir. Öpüyorum. Hoşça kalın.